Memo, nerede kaldın? Ya trafik vardı çok fazla da. Neyse boş geç. Sen parayı getirdin mi? Evet. Hepsi bu kadar. Ne yapıyorsun öyle ulu ortada? Olur mu öyle? Burada tam 500 var. Süper. Şimdi biz bunda ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu ikiye katlayacağız koçum. Nasıl? Tamam sen anlamadın. Ben şimdi sana uygulamayı göstereceğim. Hadi. Gel ablacığım gel. Dona bere lastikli. Top atan yana yatan çamura batan forma. Fanatiklere forma. Gelin gelin. Malın en kalitelisi burada. Abi gel bak bunların hepsi Ronaldo'dan geldi. En kaliteli mallar bunlar.
Kaça bunlar?
Ablam sana düpedüz 15'e veririm.
10 liraya ver işte.
Ya abla kurtarmaz. Ben zaten 12'ye alıyorum. Sana nasıl 10'a vereyim? 3 lira kazancım var zaten. Gözünü seveyim ya.
İyi hadi alayım şunu.
Yalnız ablacığım dikkat et. Çok sıcaktır he. Hadi bakayım. Gelin gelin. Batan geminin malları bunlar. Sen nereden öğrendin bunları lan? Ben stajını dayımla yaptım. Vay! Oğlum sen ustasından öğrenmişsin. Profesöründen almışsın dersi. İyi, güzel. Böyle devam et, aferin. İyi o zaman ne diyorduk? 3'e 5'e 15'e. Giyersiniz senelerce. 3'e 5'e 15'e. 3'e 5'e 15'e. Helal be. İyi iş çıkarttık çak. Bunları satsak tamamdır. Eyvah! Zabıtalar geliyor. Ne yapacağız şimdi? Hadi sen git evine hadi.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun efendim. Ulan yavaş be, gitti mallar.
Gel buraya dedim.
Bırakın beni! Şşt! Bırakın beni!
Rahat dur bakayım.
Aslanım abi bırak!
Hadi bakayım.
Oğlum, izinsiz satış yapmak yasaktır, bilmiyor musun? Hem sattıklarında orijinal değil. Bu da ayrı bir suç.
Ya orijinal alacak para nerede bize zabıta amca?
Neden yapıyorsun bu işi? Sen okul çağındasın zaten.
Yapmak zorundayım zabıta amca. Annem için. Annem çok hasta benim.
Bak ufaklık, suçunu suçla bastırma. Yalan söylemek...
Vallahi billahi yalan değil. Yalansa ilk gözüm önüme aksın. Benim annem daha yeni ameliyat oldu. O ilaçları içmezse yeniden hasta olacak. Dayım sordu ilaç parasını 4000 TL'den fazla. Bizim de o kadar paramız yok. Bana söylemiyorlar. Ama ben biliyorum. Annem ilaçlarını içmezse yeniden hasta olur. Ve sonra
Tamam oğlum, ağlama. İnandım ben sana, tamam mı?
annemin dayımın haberi yok.
Bunları alacak parayı nereden buldun peki?
Zengin bir tane arkadaşım var. O harçlığını getirdi. Ben zaten anneme söz verdim. Alın terimle paramı kazanacağım. Bak bunların hepsi ter.
Tamam anlaşıldı.
Zabıta amca lütfen paramı alma. Hepsini zaten anneme vereceğim. Geri kalanını tamamlayacağım. Lütfen ne olur be.
Peki tamam, paranı vereceğim. Ama bunlar bizde kalacak. Sen de bir daha izin almadan satış yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam anlaştık. Ali abi.
Can Bey, neden dışarıdasınız?
Bizim ders erken bitti. Ben de sizi beklerken dolaşayım dedim.
Efendim haber verseydiniz daha erken gelirdim.
Yok ben zaten yeni çıktım.
Buyurun efendim.
Alo? Alo Can, ne haber kanka? İyiyim Serkan. Ben de eve gidiyorum şimdi. Serkan mı? Yanında biri mi var? Ali abi aldı beni. Şimdi eve götürüyor. Sen ne yaptın? Hallettin mi son soruları? Şifreli konuşma ha? Oğlum benim adım Memo. Yırtarım ben. Haha. Kalan tişörtler sizlere ömür ama paranın hepsini aldım. Hiç yoktan iyidir. Çok sevindim. Sen şimdi annene istediğin hediye alacaksın, değil mi? Alacağız alacağız. Şu kalan parayı da tamamladık mı? Çok iyi olacak. İyi ben kapatıyorum. Görüşürüz Serkan. Hadi eyvallah.